Bir kısa soru da şu, mezhepten mezhebe geçiş olabilir mi diyor. Nazari olarak ben arz edeyim bunu yani. Ameli yönüne şöyle diyeyim müsaadenizle. Bir insan niye mezhebinden geçmek ister ki yani? Ben mesela Hanifiyim. Hiçbir zaman Hanifi mezhebini bırakıp hak bildiğim diğer mezheplere geçme lüzumunu duymadım. Aklından geçse bile vesvese şüphe halinde niye geçeyim ki yani? Geçmede iki şey olur. Bir, dini bir zaruret olur. Yani biz bir mezhebe bağlıyız, mukallidiz. Mezhep imamlarımızın Kur'an ve hadis anlayışlarına uyma, mütabakat etme mecburiyetindeyiz. Binaenaleyh öyle bir iş yaptık ki bizim mezhepte yeri yok bunun. Mesela süt emme gibi, mesela talak gibi, ailesini tatlik etme gibi, buna benzer meseleler gibi meselelerde teferruatta iki mezhep birbirinden ayrılıyor. Biz bizim mezhepte yer olmayan bir iş yaptık ve pişman olduk buna veya yemin yaptık. Bundan sarf-ı nazar etmek istiyorsak, bu yeminimizden sarf-ı nazar etmek istiyorsak, bu yanlışı kapamak istiyorsak, bütünüyle öbür mezhebin ilmihalini okumak, ona göre amel etmek şartıyla mezhepten mezhebe geçebiliriz. Bir böyle geçilir. İkinci husus da ben bizim mezhebi araştırırım, Şafii mezhebini araştırırım. Şafii mezhebinde fetvaların daha isabetli, delillerin daha kuvvetli, mesnetlerin daha sağlam olduğunu görürüm. Bir tamamı Hanifi mezhebini omuzumdan atar, Şafii mezhebine geçerim. Ben bu asırda böyle mezhepleri teferruatına kadar tetkik edecek, o mezhebin bu mezhepten daha üstün olduğunu anlayabilecek ve bir mezhebi tercih edebilecek çapta adam bilmiyorum. Bunu bir mevzede de arz etmiştim. Sadece mahtut ve matbu Hanifi fıkhını okumak için 25 sene lazım diyor bizim bir arkadaşımız. Fıkıh mütehassısı. Hiç durmadan insan 25 sene okusa Hanifi fıkhını ancak bitirir. Ama mükerrer meseleler var yani. Mübalağa da değil bu. Kütüphaneye gittiğin zaman görürsün. Bu bütün bu fıkıh kitaplarını tetkik edecek, hakikaten mezhebinde cevabı verilmemiş meseleler bulacak, mezhebinden sarf-ı nazar edecek, başka mezhebe geçecek. Çaplı adam işidir bu. Çok büyük bir adam işidir. Bunun dışında keyfi olarak ameli planda mezhepten mezhebe geçmenin hiçbir manası yoktur. Buna bağışlarsanız benim diyeceğim bir şey var, macera perestlik denir buna. Biraz o mezhepte, biraz da bu mezhepte. Ben çocukluğumda düşünmüştüm böyle bir şeyi ama şöyle akıllıca bir macera için. Biraz da Şafii mezhebinde olayım da onun fıkhını öğreneyim diye yani düşünmüştüm, geçeyim ona. Çocukça bir şeydi ama fakat Biraz daha yani belki safiyane duygularla düşünülmüş bir şeydir. Bunun dışında din oyuncak değildir. Ebu Hanife de kitaptan, sünnetten meseleyi çıkarırken macera olsun diye çıkarmamıştır. Dişini sıkmış, tırnağını sıkmış, bütün himmetini ona sarf etmiş, Allah rızası için hadisin hemen dununda adeta nas getiriyor gibi, kanun vaz ediyor gibi getirmiş meseleler söylemiştir. Öyle anlamıştır. Ve hayatının sonuna kadar dönmediği meselelerin en doğru mesele olduğuna inanmıştır. Allah'ın maksadı budur demiştir. Binaenaleyh sen bunları aşamazsan Ebu Hanife'nin işte sükût ettiği, teslim olduğu bir noktada Hakka karşı baş kaldırmış olursun. Nazari planda, bu ameli yönü, nazari planda insanın mezhep değiştirmesinde esasen bir beis yoktur, günaha girmez insan. Kalbi sağlam ise, mesela bir miktar insan birkaç sene Hanifi olarak yaşadı, Şafii olarak da yaşayabilirim ben. Bu mevzuda halk arasında söylenen 80 değnek yiyeceksin, 90 değnek yiyeceksin diye bir şey yoktur. İnsan Hanefi iken Şafii olabilir ama onun ilmi halini alır, namazı abdesti ona göre yapar, orucu ona göre tutar, teferruatında dahi o imama uyma mecburiyetindedir. Bazı meseleleri o imamdan, bazılarını bundan alamaz. Biz ehli tercih değiliz. Biz mukallidiz. İmam nasıl yaptı öyle yaparız. Bilemiyoruz çünkü. Delillere başvuramıyoruz. Onların hangi delillerden o hükümleri çıkardıklarını bilemiyoruz. Bu mevzuda sahibi selahiyet, söz sahibi olabilmek için bütün delilleri bilmek lazım. Bütün delilleri bilmeyeceğimize göre bir imamı taklit etme mecburiyetindeyiz. Bir imamı taklit ederken de bütünüyle taklit edeceğiz. Ehli tercih değiliz. Bu mevzuda da bunu arz etmiş olayım.